Merhaba arkadaşlar, kanalıma Nurella'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün Didar arkadaşımla birlikte size ne yapıyoruz?
Bulgur köfte.
Bulgur köfte yapıyoruz. Sırasıyla yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet arkadaşım, ne kullanıyoruz?
Bir bardak ince bulgur.
2 bardak ince bulgur. Esmer bulgur kullanıyoruz biz.
Evet. İstersen diğerini de kullanabilirsin.
Evet.
Bir tatlı kaşığı tuz.
1 tatlı kaşığı tuz.
Bir tatlı kaşığı nane.
Evet.
Baharat olarak pul biber. Bir tatlı kaşığı karabiber. Şunları karıştırıyoruz. Bir bardak suyla ıslatıyoruz bunu.
Su ılık mı olacak?
Ilık. Ilık suyla ıslattık. 5 dakika bekleyecek.
Evet. Bulgurumuz kabardı sanırım.
Evet, un ekliyoruz şimdi.
Ne kadar un?
2-3 kaşık.
2-3 çorba kaşığı.
Evet, şeyini ayarlıyorsun kendini yuvarlanacak şekle gelmesi için.
Küçük küçük tanelere mi ayrılıyor?
Küçük küçük toplara ayırıyorsun. Sonra onları yuvarlıyorsun.
Evet. Suyumuzu da koyuyoruz tencereye. Evet, tuzunu atıyoruz. Göz kararı.
Evet. Zaten içinde de var tuzu.
Sosumuz için
Sosu için soğanlarımızı doğruyoruz.
bir miktar da yağ koyuyoruz.
Sos için evet yağımızı, sonra da domates ekleyeceğiz.
Evet, bir miktar da domates sosu kullanıyoruz. Ben yazdan yaptım domateslerimi.
Evet, ama yazın yaparsan domatesten yapabilirsin.
Evet.
Şey kullanmadığımız için
Peki domates olmasa salça da kullanılabilir mi?
olur.
Kırmızı ve karabiberimiz var. Onu da atıyoruz. Tuzu önceden atmıştık.
Kaşıkla salça ekliyoruz.
Daha renkli olması için.
Daha renkli.
Bulgurlarımız pişti. Şimdi bunu sosumuzun içine koyuyoruz.
Evet, yemeğimiz oldu. Servis yapıyoruz. Vallahi mis gibi duruyor. Evet arkadaşlar, yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.
Afiyet olsun.
Bizlere de afiyet olsun diyorum.